İkinci günümüzden herkese merhabalar efendim. Görüyorum ki eşofman takımıyla Rabia Hanım ve geline Eda gelmişler, hoş gelmişler.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Yapıldı mı spor sabah joggingi?
Biraz <laughs> yapıldı.
Gerçekten mi? Onu konuşuyoruz ama önce seni konuşalım birazcık Eda'cığım. Seni tanıyalım.
Zuhal Hanım bakın.
Güzel güzel. O sizin alet mi?
Evet.
Neden mikserin elinde?
Artık ben de spor yapıyorum.
Ya bırak senin tek sporun yemek sporu Allah aşkına. Kaç yıllık gelinsin Eda'cığım?
2,5.
Anlat bakalım nasıl tanıştın eşinle? Eşinin adı ne?
Süleyman.
Süleyman'la nasıl tanıştı acaba Eda? Nerede, kimin vasıtası ile?
Yani bizim bir ortak arkadaşımız vardı. Biz aslında çok iyi arkadaştık. Böyle ani bir şekilde, "Aa, biz evlenelim mi?" dedik. Ve 10 gün içinde nikahımız oldu.
Bir anda. Kaç? Şaka yapıyorsun.
Evet. <laughs> Ha, evet.
Evet.
Bayağı yıldırım nikahı gibi olmuş adeta.
Evet, yıldırım nikahı oldu zaten.
Siz haberdar oldunuz mu süreçten, gelişiminden, olayların?
Yani 10 gün önceden ben de öğrendim.
<laughs> Yani biz bu kararı aldığımızda ailelerimize telefon açtık.
Zahmet etmişsiniz, mesaj atsaydınız sadece.
<laughs> Evet.
Yok, hayır.
SMS de bildirseydiniz, biz evleniyoruz.
Yani ben şok oldum. <laughs> Evet, bir anda.
Vallahi. Anlamadınız mı oğlunuzun halinden, tavrından? Bir haller var bu çocukta.
Oğlum benimle birlikte değildi.
Öyle mi?
Yok, Trabzon'da babasıyla birlikteydi.
Ha, siz Trabzonlu musunuz?
Trabzonluyum.
Trabzon'a sevgiler, selamlar. Sen Eda?
Ben Almanya'da doğdum, Esslingen'de.
Aa, Almanya'da doğdun.
Evet.
Ne zaman geldin Türkiye'ye?
Aslında hani 9 senedir buradayım ben ama sürekli gidip geliyordum sürekli. Hani ayağımı hiç oradan kesmedim.
Gidip geliyordun. Ailen nerede, orada mı?
Evet, Almanya'da. O yüzden telefonu arayıp Esslingen.
Hadi neresinde dedin?
<laughs>
Essingen. Essingen'e bizden kucak dolusu sevgiler. Almanya'da yaşayan bütün vatandaşlarımıza selam olsun buradan. Gidip gelebiliyor musun peki korona morona?
Yani yok, şu an hani annem geldi benim burada. Hani çok fazla öyle bir gidip gelme olmuyor.
Tabii tabii dikkatli olmak lazım. Biz de çok dikkatliyiz bu arada. Hemen tekrar hatırlatalım. Bu sabah gene evimiz ilaçlandı, maskeler takıldı, ateşler ölçüldü. Bütün Covid-19 önlemleri alındı. Bir kez daha belirtmek istiyorum. Maşuk merhabalar sana da. Onun merhaba deyiş biçimi böyle arkasına dönüp de merhaba diyor. <laughs> Peki nasıldır aranız? Yakın mı oturuyorsunuz?
Yakın oturuyoruz. Yürüme mesafesi.
Aa, size de güzel yürüyüş oluyor.
Evet.
Spor seviyorsunuz zaten.
Evet, seviyorum.
Kayınvaliden nasıldır? Tabii daha dün bir bugün iki çok tanımadığım için sana sorayım.
Hani kayınvalide de değil, anne.
Anne mi diyorsun?
Evet, anne diyorum.
Aa, ne güzel.
<laughs>
<laughs> Başka gelin var mı? Nasıl ailenin durumu?
Yok, benim bir oğlum bir kızım var.
Ha.
Oğlum evli, kızım bekar.
Kızınız bekar, sizde oturuyor.
Kızımla birlikte oturuyorum ben.
Peki Türk yemeklerini öğrendin mi? Annenden mutlaka ki evinizde pişmiştir. Yaptın mı sen hiç çalışma hayatın ya da okuma hayatın oldu mu Almanya'da?
Yani tabii hem okudum hem çalıştım. Hani şu anda çalışıyorum.
Bravo. Ne okudun?
Hem ev ekonomisi okudum ben Almanya'da.
Bravo.
Türk yemeklerini biliyorum ama hani şimdi uzun zamandır burada olduğum için böyle Alman yemeklerini, işte İtalyan yemeklerini özlüyorum.
Güzel.
O yüzden evet, yani bu genelde evet, yani Avrupa'da yapılan yemekleri özlüyorum ve evde yapmaya gayret gösteriyorum eşim müsaade ettiği sürece.
Alman, İtalyan yemeklerini özlüyorsun. Ha. Göster.
<laughs>
Ha, o çok sevmiyor herhalde.
Ya şimdi o sporcu olduğu için vücut geliştiriyor.
Aa, eşin de mi?
Evet, ya aileden geliyor.
Ne iş yapıyor eşin?
<laughs>
Sporcu.
Ya, profesyonel spor.
Vücut onda gayet.
Yani o fitness Gidiyor, vücut geliştiriyor kendisi.
Oo, kayınvaliden de gidiyormuş.
Zaten evet.
Ben çok şaşırdım. Aa.
Benim kızım sevmiyor.
İşte annesine bak, oğlunu al. <laughs>
Vallahi dün akşam omuz sırt çalıştım.
Ya çalışayım.
Nasıl ağrıyor buralarım. <laughs> Beşlik dumbbelllarımı getirecektim de kayınvalidem boyumda rahatsızlığım var boynumda dedi. Getirecektim. Hadi şöyle karşılıklı bir
Evet, ben biraz dumbbellsız yaptım dışarıda ama yani <laughs>
Dumbbell dumbbell. <laughs> Oradaki aleti deneyeceğim ama birazdan. Ön kol arka kol için ideal. Peki senin var mı sporla aran?
Yani ben dans etmeyi seviyorum. Hani öyle yüzmeyi seviyorum ama öyle bir fitness'e gidip de öyle bir sporum yoktur.
Aa. Yüzme de spor canım. Güzel, bütün kaslar çalışıyor.
Tabii evet.
yüzmeyi ben de çok seviyorum ama sudan korkuyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani boyumu aşmayacak suda yüzüyorum.
O nasıl oluyor hem seveyim korkmaya? Ayağım yere değecek diye.
Aşarsa evet ayağım yere değecek.
Zaten o mevsimi geçtik. Ancak kapalı havuz oldu zaten. Bu şartlarda biraz zor
Yani
Evet.
gibi. Peki yemeklerin güzel mi?
Yani yaptığım yemeği yemeyen yoktur genelde.
Mecburen yiyecekler.
Evet.
Senin de yüzüne karşı yemeyecek halleri yok değil mi?
<laughs>
ama yok gerçekten.
Perde pilavı yaptın mı?
Hayır. <laughs>
Ya 2,5 yıllık gelinsin. Yani çok da perde pilavı herkes de yapmaz zaten.
Yani onu ben de yapmadım hiç. Hani
Zaten kayınvaliden hiçbir şey yemiyor be Eda.
<laughs>
Ya o da işte
Onu sevmem, bunu sevmem, ben fitim, dikkat ederim, şudur da
ben yemeği sevmiyorum.
evet, yemeğini çok, yani yediklerine çok dikkat
budur da.
Çok yemek yemeyi sevmiyorum.
eder.
Anladım. Bunları konuşacağız zaten mutfakta. Tam yeri orası.
Evet.
Ama tabii Eda ile önce bir menüsünü konuşalım. Merak ediyorum. İkinci günümüzde bakalım ne pişirecek bize Eda.
Çorbam Gaisburger Marsch.
Ah buyur.
<laughs> Evet.
Geisburger Marsch.
Bizim Essingen'e ait bir çorbadır.
Ah. Anladım.
Evet, bol işte kemik suyu, et suyu, ondan sonra sebzeler, içinde spätzle var.
Spätzle varsa şahanedir zaten.
Evet.
Ben de bir spätzle olsa da yesek diyorduk.
<laughs>
Şimdi biz çorbasını içtik.
Evet, içti.
<laughs> Faydaları nasıl şey yapacağız? Ben daha söyleyemem. Acaba onlar nasıl söyleyecekler, nasıl şey tepki verecekler merak ediyorum.
Yani tepki verdiklerinde,
Çünkü dün ekşili köfteli çorbayı bile bu ne ya hiç içmedim falan dediler. <laughs> Çok şimdi beni bir aldı bir merak.
yani tepki verirlerse ben de yani açıklamasını yaparım.
Sen de tepki ver. Yap tabii.
Yani ben Almanca söylerim, mikser tercüme eder.
Evet. Aa, tabii canım, Almanca ondan sorulur.
<laughs> Çünkü bazen o şeyle Türkçeyi bilemiyor olabilirim.
Ya wunderbar.
Çorbadan sonra ara sıcağım. Çerkez tavuğu yapıyorum. Onu zaten yani biraz Türkçe olsun, evet olsun içinde diye.
Tamam artık Çerkez tavuğunu biliyoruz, tamam.
Alman usulü patates salatası var.
Hardallı falan mı yapacaksın?
Evet.
Biliyorum dedim sonra ya.
<laughs> Evet.
Aa güzel oluyor. Bir kere daha yapmıştı bir gelimiz. Çok beğenmemişlerdi ama ben beğenmiştim.
Çok güzel oluyor. Gerçekten. Bunu beğenirler çünkü ben yapacağım.
Ben beğenmiştim. Güzel de puan vermiştim.
<laughs> Ondan sonra sarımsaklı ekmeğim var. Bir de kuşkonmazım var.
Oo. Aa, çok güzel.
Evet, biraz sebze katalım arasına.
Bak benim sevdiğim şeyleri pişiriyorsun. Süper.
Çok güzel.
Ana yemeğe geçelim.
Ana yemeğimde işte perde pilavımız var ve Rinderrouladen, yani dana rouladen.
Evet, fix. <laughs> Bugün çok acayip bir gün olacak hissediyorum. Dıglagan.
Rinderrouladen, evet.
O şeyli oluyor değil mi?
Evet.
Şimdi fasulyeyi koyuyorsun, onu bir <laughs> eziyorsun.
<laughs>
Üstüne Alman pastası kreması. Bilmiyorum nedir o?
Dana etinden yapılıyor. Böyle rulo haline getiriliyor.
Evet.
İçine sebze dolduruluyor.
Süper. Bizim aslında rosto gibi falan bir nevi.
Evet, o da.
Onun biraz daha dalyan köfte yumurta koyarlar.
Yani rostoda evet. Hani
Kimisi sebze falan koyar. Onun gibi bir şey herhalde. Yanında perde pilavımız var zaten.
evet.
Salata ne seçtin?
Gurkensalat.
Ya çok güzel. Ya wunderbar.
Wunderbar, wunderbar, sehr schön, sehr schön.
Sehr schön. <laughs>
Bitte kendin açıklamasını yap artık.
Evet, yaparım.
Bilemem.
<laughs>
Yani bilemem. Alman pastası yapacaksın herhalde tatlı.
Ona benzer ama Windbeutel yapıyorum.
Aa, şaka.
<laughs> Onu biliyorsun. Evet.
Çikolatalı değil mi?
Evet. Yani çikolatalı sos yapacağım yanına. <laughs>
Tamam, biliyorum. Glauben, nicht klagen, nicht gute Salate, das Minaden. Hadi o zaman affedersin. Affedersin ama bunlar bizim <laughs> kayınvalidelere. Renkli bir sofra olacak, sakın kaçırmayın. Kağıt kalemleri de hazırlayın. Ya isimleri değişik oluyor da 3 aşağı 5 yukarı konulan malzeme yine tanıdık, gene bizden olacak değil mi?
Evet. Yani ben aslında şey olsun istedim.
Derken.
Hani hep Türk yemeklerini biliyoruz zaten.
Ya değil mi canım, farklı şeyleri severiz biz yani. Tamam peki. Seni markete gönderiyorum.
Tamam.
Türkçe konuşamam markettekilerle. Sen Gundischladen için et lazım dediğinde bakalım kasap ne yapacak sana.
Aa, tamam. <laughs> Tamam.
Onu da merak ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi güle güle. İyi alışverişler. Auf Wiedersehen.
Menüyü çok karışık buldum. Tatmadığım tatlar var. Onları da yediğimiz zaman göreceğiz. Lezzetinin puanını ona göre vereceğiz.
Rabia Hanım diyet yapıyordu. Hani bu nasıl yemekler ama bizim mi yoksa ben kilo alayım diye yoksa bana mı yedirecek? İnşallah dişimi kırdırmaz bana.
Kızımız yabancı galiba. Bizim Türk yemeklerimize hiç benzemiyor. Adı değişik çünkü. Korkmaya başladım. Tadı nasıl olacak acaba?
Her şey yabancı. Türk olarak bir Çerkez tavuğu. Rabia Hanım, Rabia Hanım bunları sen sayabiliyor musun? Biz sayamıyoruz. Sen nasıl sayıyorsun? Masada hepsinin ismini senden soracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.